Selamünaleyküm arkadaşlar. Döner Efsanesi'nin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen günümüze başlayalım. Başlayalım. Başlıyoruz. Evet, 12. gündeyiz. 503 paramız var. Oyundaki şu an ilerleme %8. Şu an bakalım ne alabiliyoruz. Şurada 525'e ne var la? Ne diyor? Döner yedikten sonra sinirlendirme ihtiyacı var. Bu yüzden müşteriye kola teklif ediniz. Oo, güzelmiş. Ben alıyorum. Aa, paramız yetmiyormuş.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kimse yapamadı, biz yapacağız. Hemen hızlı hızlı yapak. Kimse başaramadı, biz yapacağız. Kimse yapamadı, biz yapacağız. La ne kimsesi la, alt üstü 320 TL. 25 TL mi toplayacağız? Kim 25 TL toplayamaz amına koyayım. Hemen dönerinizi verelim. Dönerleriniz hazır.
Mükemmel mükemmel.
2 saat sonra.
Gelişiyoruz yani. Gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Al abicim. Şimdi bu gelsin, ben sana yeni bir tane yapayım. Ha bu arkadaşlar, bu var ya, bu dilenci ne yapıyor biliyor musun? Aslında işte dilenciye benzemiyor. Bu hırsız hırsız. Hemen şu adama verelim arkadaşlar. Bu arada YouTube'dan da iyi
Adam öldü amına koyayım.
ilerlemeler yapıyoruz. Evet, hemen dik ayarlayalım. Ayarlayalım. Ayarladım 5.
Allah analı babalı büyütsün. Hamile misin? <laughs>
Tamam. Sefo. Neyse. Hemen abimize verelim. Sen bekle lan hırsız. Sen onu lan. Hepsi senin yüzünden oldu amına kodumun hırsızı. Ayarladım 5 tane.
Rabbin nas, melikin.
Abi ben ikili nasıl yetişeceğim? Şimdi herkes geliyor ikili istiyor. Ben ikili nasıl <laughs> yetişeceğim? Allah'ım siz beni bu açların elinden koruyun. Dedem bir tane ister diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Bunu sarak al dedeceğim. Zaten bir sürü para vardı, kesene bereket. Bunlar ikili ikili istiyor ama bence ben ikiliye yetişemem yani. Sen bir tane isteyeceksen sana vereyim. İkili isteyecekse vermeyeyim. Al sen de. Şarkılar rampapam money. Böyle ben ikili yetişemiyorum ya. Müşteri memnuniyeti azalıyor. E ben kardeşim ikili nasıl yetişeyim? Şimdi ya benim yanında bir tane çırak var. O da sadece işleri şey yapıyor. Al kardeşim. Ben tam şebekesi olmadığım bir yerde olduğu için gelip gidiyor işte. Önün ortasında kalmak zorunda oluyoruz. Evet, abimiz de para verdi. Bir güzel 50 saniye kalmış. Abla seninkini vermiyorum. Hemen sana iki tane hazırlayayım. Hadi bak. Sadece sana iki tane hazırlıyorum, al. O da son saatlerimiz olduğu için. Sen siktir git, sen şişmansın. O vardı ya, geldi hani. 3 tane yetiştirebilir mi 30 dakikada? Vallahi yetiştirdim bile. Abi seninkini nasıl yetiştireyim? Neyse ya, onunkini de yetiştiririz. Çıraksa değil. Ustam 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 ustam. O şeyi görüyorsunuz ya, biliyorsunuz. Aa, ver paraları, ver ver. Ben senin boyunu sikeyim çocuk. Tipe bak sen. Döner mi istiyorsan? Arkadaşlar, arkadaşımız döner istiyormuş. Ay verecektim ya. Gün bitti. Verecektim, gün bitti. Neyse. Artık idare ederiz. Evet, gün bitti. Biz devam edelim. Neyse. La 2 saat bu ekranın açılmasını bekleyeceğiz. Beyefendinin kafasını göre yani. Onu biraz azaltsalar iyi olur. Uy, açtık. Vallahi de billahi de açtık. Bakalım bugün nasıl olacak.
Uy, hemen gelmiş ha. Hemen gelmiş. İlk müşterimin ondan sipariş etmesini istiyorum. Hemen hepsini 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 koyak. Bunu da şöyle, buna da koyak. Hazırda beklesin. Bir tane istiyor. Gel. Oğlum ben size nasıl yetişeceğim ya? Bak biri gelse dese ki iki tane döner, iki tane portakal, işte iki tane <laughs> iki tane de şeyden istese. Pardon, bunu buraya koyamaz mıyız? Bunu da doldurak. Sarı kola. <laughs> Sarı kola ile olduğum bir marka. Yüzüğe kaçarko. Aa bak bir tane de geldi çocuk. Sen borcun 500 TL ha. Getir borcun 500. Daha çocuğa portakalını ver. Siz kaç verdi çocuk şimdi? Ne bileyim kaç verdi. Ama 15 TL'nin üzerindedir inşallah. İyi, görüyor musunuz? Yağ dökülüyor. Oğlum bu nasıl bir mekan la? Ben bir şey diyeyim mi? Ben buradan almazdım. Ben zaten döneri pek sevmiyorum. <gasps> Ablamız ablaya döner ver, döner döner. Döner. Tii, para gitti. E döner yemeseydim bari. Al bedava olsun ha, benim hayrıma olsun. İnşallah zehir zıkkım olsun. Zehir zıkkım olsun. Sen de bilir lan. Sinirlenme. Sana verdik bak, bu ablaya hiç vermedik bile. O kadar şey diyor mu? Amına kodumu. Ya yine sıkıntılar. Abone ol. Evet. Abone olup beğenmeyi de unutmuyorsunuz ha. İhracat ihrardır. Neyse. Al ablankini verek. Git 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 sen parayla oğlum biz bunu yemesini satayım ya. Müşterilere yetişemiyorum. Ben buraya acil çırak almam lazım. Ben çırak istiyorum. Al abi sen de al. Dur abiye verelim. Sana yok. Sana yok kardeş. Evet şunu bir dolduralım. Uy yaşlı dedemize bak. Siktir git lan, sana yok amına kodumun dilencisi. Bu kıza da verelim.
Evet, paraları alırım. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Bugün çok büyük paralar kazandım. Hemen sana bir tane döner yapalım. Borcunuz 250 milyon dolar. Ya. Ya parayı ver parayı. Neyse zaten içine bir şey koymadım ki. Ama iki kat patates. İki kat tane arkadaş. Evet arkadaşlar, like atıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi hepinizi öptüm. Yorumlara da düşüncenizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.